Ana ben de kar var sandım lan. Doch yemin ediyorum sana tek attım kaldım, gördün mü?
Ay öldüm sandım, bırak.
Ha şimdi kar, ben şimdi kar ha. Vallahi canım %20'ydi.
Bırak.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Helal.
Hadi bakayım da çok canlar yanacak.
Bok yapmasın yani. Oğlum orada ana!
Ya, aha kendi silahındayım.
Nasıl ya? Kendi silahını aldın mı?
Sen de seçemedin.
Benim koluma falan gelmiş. Bok çıkarım. Elinde ne var bilmiyorsun ki.
Pompalı mı? Hadi mezar.
<laughs>
Hadi mezar.
Red team doesn't have a lot of time left.
Aa, ay
Aa, çok kolaydı. 68'de ya. Pompalı al şimdi. Şimdi eşitlik var.
Seninkisi tam otomatik. Hayır ya, tam otomatik ama ya.
<laughs> Hayır. Lan ne ara geldin? Oğlum sen ne ara doğdun geldin? Beleşe öldüm ha.
Ana sen ne ara geldin?
<laughs>
<laughs>
Demek ki böyle oluyormuş. Üstüne atlayacağım seni, pat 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 pat. Bok pat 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 pat. Nere pat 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 pat.
Nasıl topuk, nasıl topuk?
Hayır! 110! 111 vurmuşum lan, canın yok senin.
Evet yok. <laughs> Kaçıyorum.
Huş. O haksızlık bir silah. Ana ben öldüm.
Ya.
37 hadi ha tabanca. Sen onu da alırsın, ben jayro var sende. Tekliler de iyi.
Canım bir. Yalan söylüyorum, canım %100 gelme. Bastım.
Gel.
<laughs>
Hayır. En zoruydu ya.
Ne oldu?
Çok zor ya.
Lan! Ay! 106 vurmuşum sana, nasıl lan?
Hayır.
Oy tava vallahi çok zor. Tava çok zor. Çok zor.
Çok canlar.
Oğlum saat 3 oldu ha. 3'e 1 var. 3. Senin pingin çok iyi ya. Al. <laughs>
Sen farklı oldun mu lan?
Bilmiyorum ya. Oğlum bak bir şey diyeyim mi? Bu sezon böyle geçerse ben otur ağlarım. Rank falan kasamam ha.
Bir şey söyleyeceğim. Gözükmüyorsun. As 2'sin şu an.
Tamam da 3. Vallahi 3.
Vallahi saat 3. Hala as 2. Oyunu kapat aç bakayım.
3'ü 5 kişi falan mı oluyordu?
Hala as.
Herkes as ama şu an. Herkes. Birinci sıradaki de as gözüküyor. 3'ü 5 geçe miydi? Burası hatırlıyor musun?
Bak heyecan yaptım. Bak.
Abi kaç saattir şeydesiniz demiş ha?
Ben Fatih
12'den beri oynuyoruz arkadaşlar. Oyun oynayacak halimiz mi kaldı? Yorgunluktan ölüyoruz biz. Şu Fatih olalım da gidelim derdindeyiz ya. Ama herkes aslında 5 geçe mi oluyordu lan bu?
Giriyorum abi. Hiç bilmiyorum ki.
3'ü 15 geçe miydi? 3'ü 5 veya 15 diye hatırlıyorum ben.
Evet, herkes az.
Ha?
10 olması lazım.
10 geçe mi? Chat kaçtı? Oğlum yarın ne yapacağız ya?
Evet abi. Yani ne yapacağız?
Aklında var mı hiçbir şey?
Hiçbir şey yok abi. Şimdi yatıp uyumak var aklımda.
İşte diyorum ya, sen gidip yatırıyorsun, benim öyle bir şansım yok. Yarın video atmam lazım. Bir şey diyeyim mi? Call of Duty çekmem lazım, Zula çekmem lazım. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Ben boku yedim.
Okuyorum kardeşim. Yarın geç kalkalım biz. Boş ver onu.
Harbiden ya, 4'te girek yayına, boş ver ya.
4 çok geç, saçmalama lan, nasıl 4'e gidersin ama bu nasıl yayın açacak?
Gece 3'e kadar.
Ben?
Sen de gece 3'e kadar.
Yok oğlum ya, saçma. Abi şunu atsın da defolup gidelim arkadaşlar ya. Vallahi.
Çok canlar yanacak. Şu an niye herkes yine astı ya, yeter.
Vallahi ben de anlamadım ya. Düşünsene sistem geriye atıyor.